Kansızlık çekenler, saçları dökülen kişiler, lütfen uygulasınlar. Çok çok etkilidir. Kendi üzerimde deneyip uyguladığım bir tarif. Saçlarınız topak topak dökülüyorsa, bunu düzeltmek yine besinlerle çok mümkün. Dut pekmezimin içerisine chia tohumumu bir çay kaşığı kadar ekliyorum. Limonumu şöyle sıkıyorum. Her sabah bir yemek kaşığı aç karnına tüketiyoruz. Ve bunu da 60 gün boyunca uyguluyoruz. Şifa niyetine tüketeceğiz. Kansızlığın belirtilerini sıralayalım. Belki sizde de olabilir, bu belirtiler var mı bir görelim. Artık tahammülsüzleştiyseniz, ani sinirlenmeler, ciltte kurumalar, bunların hepsi demir eksikliğinden kaynaklanır. Demir eksikliğine bağlı anemi görülür. Ne yazık ki demir C vitamini ile emilim sağlar. C vitamini olmazsa, demir vücutta ne yazık ki emilimi sağlamaz. Dut pekmezi çok kıymetli. Kesinlikle en yüksek demir içeren pekmez türü dut pekmezidir. Bütün pekmezler içerisinde kesinlikle.